Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te katil araba gizemlerine devam ediyoruz. Lakin bu kanal üzerinden devam ediyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz size GTA 5 videoları yapayım mı yapmayayım mı diye sormuştum. Lakin siz demiştiniz ki yapma. O yüzden ben de bugün <laughs> GTA 5 videosu yapıyorum. Çünkü siz bana ne derseniz ben tersini yaparım. Arkadaşlar şaka bir yana, gördüğünüz gibi GTA 5'teyiz ve bu kanalda GTA 5'teki katil araba gizemlerine devam etmek istedim. Çünkü bugün çok ilginç gelişmeler var. Arkadaşlar aklınız hayaliniz almayacak. Çünkü az önce bir mesaj geldi. Bakın size mesajı göstereyim. Mesajı atan Michael diyor ki acilen gelmen gerekiyor. Konum attım sana, hemen gel. Ben de uyandım ve dedim ki üstümüzü başımızı giyelim, hemen gidelim. Havayı görüyorsunuz, hava biraz kapalı. O yüzden sıkı bir şeyler giyeceğim ve hemen Michael'ın yanına gideceğiz arkadaşlar. Şimdi Michael beni böyle değişik bir yere çağırdı. Ben haritada baktım. Böyle sahil kenarı falan. Acaba beni niye çağırdı bilmiyorum. Ya şöyle yüzücü bir şeyler mi giysek ya? Nerede lan o, bir dakika. Şöyle bir şeyler mi giysek? Hani biz suyun içinde dalma durumu falan olabilir. Yani bayağıdır katil araba gizemi gelmiyordu. Acaba katil araba suya mı düştü? Biz en iyisi tedbirli gidelim arkadaşlar. Ne demişler? Tedbiri elden bırakmayacaksın. Çapı da yanımızda götürelim bence. Çünkü nereye gideceğimiz belli değil. Sıkıntı yani. Çap! Çap oğlum! Çap! Çap neredesin lan? Çap da yok lan. Arkadaşlar. Çap! Çap nerede lan? Allah Allah. Oğlum normalde çap buralarda. Anlamadım ki arkadaşlar. Çok garip. Bakın bunu niye giydim biliyor musunuz? Hop! Suya giriyorsunuz böyle, tamam mı bak. Yüzüyorsunuz. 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 Bir çıkıyorsunuz. Islanmıyorsunuz. Daha doğrusu üşümüyorsunuz. Baksanıza bak. Hiç üşümüş gibi yaptığımı yapmadı. Islandın mı Franklin? Ya abi ıslanmadım. Gördünüz mü? Islanmıyor. O yüzden bunu giydirdim arkadaşlar. Şimdi gidelim bakalım Michael bizi nereye davet ediyor, hep birlikte görelim. Haritadan konumunu... Aha! Görev gibi görünüyor zaten, baksanıza. Gidelim bakalım arkadaşlar. İşaretledim konumu. Arabamızı atlayıp gidelim. Biliyorsunuz en son katil motoru falan bulmuştuk. Lakin o da kayıp. Garaja baksanıza arkadaşlar. Bir tek orada o nasıl araba lan? Onu kim ne zaman koymuş oğlum? Onu ben mi koyduydum? Galiba. Aa evet arkadaşlar, bunu hatırlıyor musunuz? Oyun Rotası kanalında ben bunu buraya koymuştum. Oğlum çok eski bir videodur. Sağ üst köşeden bulabilirsiniz. Yani onu buraya koymuştum. O günden beridir duruyor. Şimdi hemen hızlıca Michael'ın attığı konuma doğru uçacağız arkadaşlar. Ne kaydırdım be. Yemin ediyorum şu GTA 5'te benim kadar iyi araba kullanan yok. Yalnız insanlar nerede lan? Trafik de yok, fark ettiniz mi bugün? Arkadaşlar şehirde çok garip şeyler oluyor. Çok garip. Hemen acilen gitmemiz lazım Michael'ın yanına. Yapıştır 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 yapıştır. Bak şimdi bak.
Dönmüyor. Araba dönmüyor. Benlik bir şey yok. Yoksa ben çok proyum. Dönmüyor yani. Otobandayız arkadaşlar. Yapıştır yapıştır yapıştır. Oğlum her yer bomboş lan. Ne oluyor? Zombi salgını falan mı başladı yoksa arkadaşlar ya? Ha? Katil araba gizemi diye geldik. Bu ne oğlum lan? Bütün şehir boş lan. Aa çok garip. Arkadaşlar tuhaf değil mi? Bizi eski FBI binasının oraya çağırdı. Daha doğrusu SWAT binası. Yani özel harekat binası. Buraya niye çağırdı acaba Michael? Şuradan kestirmeden geçebilir miyim? Ne demişler? Asla kestiremediğin yolda kestirme yapmayı bekleme. Ah, arabanın tekerleri iptal oldu. İnşallah Michael arabasıyla gelmiştir arkadaşlar. Yoksa buradan yemin ediyorum araç falan çalmak zorunda kalacağız. Hop, şuradan uçar mıyım? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Dur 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 dur. Oha! Şşş, polisler var lan, ne oluyor? Michael'ı mı tutukluyorlar? Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar. Benim sniper'ım var mı? Ne oluyor lan? Hii. Cinayet mi var? Arkadaşlar cinayet var lan. Oğlum her yer FBI ajanı kaynıyor. Ne oluyor? Aha. Michael orada. Michael niye FBI ajanı gibi giyinmiş lan? Michael! Michael! Michael beni duymuyor ki. Silahımızı sokalım, gizlice yanaşmayı deneyelim. Gerçi polis bir şey yapar mı lan? Basın şeyi gibi yanaşsam olmaz mı? Olur bence. Basın görevlisi, basın görevlisi. Ben şeyde çalışıyorum abi, 1 2 3 4 5 kanalında. Geçeyim mi? Eyvallah. Bir şey demedi ha. Ne oluyor oğlum? Burada şerif, merif bir sürü ekip var lan. Merhabalar, merhabalar. Kadının elinde silah var. Ne oluyor? Arkadaşlar burası çok karışık. Polis sorgu falan yapıyor. Michael! Michael oğlum ne oldu burada? Hii! Öldürmüşler lan. Michael ne oluyor? Ne olduğunu biz de çözmeye çalışıyoruz Franklin. Lakin bir sabah ihbar geldi. Sahilde iki tane ceset olduğu söylendi. Bir de geldik baktık ki ortam bu vaziyette. Ben buraya polis kılığında geldim Franklin. Resmen cinayet olmuş. Katil arabadan şüphelendim. Sen kovalayıp duruyordun ya. Acaba şehre dönmüş olabilir mi? Bilmiyorum ki. Yani bayağıdır katil araba yoktu oğlum. Nereden dönecek ya? Biz ondan kurtulduk ya. Oo. Şuna bakın oğlum. <laughs> Herifin arkasında kamera var. Oğlum ben böyle bir meslek aşkı görmedim. Kardeş bu burayı çekiyor da bu neyi çekiyor tam olarak? Tövbe estağfurullah. Neyse. Ya Michael oğlum yani bu sanki normal bir cinayetmiş gibi lan.
Baksana yani. Bıçak bıçak var. Katil arabayla bence çok bir alakası yok. Ya baktığın zaman bu kadın bu kadını kesmiş. Üstelik ortada kan da yok. Yani biliyorsun katil araba kanlı bir araba. Öyle diyorsun ama tesadüf mü bu Franklin? Baksana iki kişi aynı anda öldürülmüş. Üstelik ıssız bir yerde. Bunu katil arabadan başka kim yapar? Bilmiyorum vallahi Michael. Lakin katil arabaya çok benzemiyor. Yani tutup ayaklanmadıysa ve bıçak tutmaya başlamadıysa bu iş katil arabalık değil gibi lan. Neyse senin hatırına ben etrafa biraz daha bakacağım. Ne yapıyor bu polis burada? Kolay gelsin memur bey. Ne yapıyorsunuz burada? Neye bakıyorsunuz siz köpekle? Aa, kan var. Burada niye kan var lan? Cinayet orada işlenmiş. Burada niye kan var? Arkadaşlar yoksa Michael haklı mı lan? Bakın şöyle olmuş olabilir mi? Bu iki kadın belki de böyle koşuyorlardı. Kaçmak istiyorlardı katil arabadan. Duvara kadar geldiler. Katil araba geldi bir koydu bunlara. Ama o zaman o arabanın ne işi var? Gerçi bunlar bu arabayla gelmiş gibi değil mi? Sanki bunlar bununla gelmiş gibi. Allah Allah. Çözemedim arkadaşlar, çözemedim. Vallahi Michael, yani sen araştırmaya devam et. Görüyorsun zaten abimiz kıçında kamerayla geziyor. Ya bir şey bulursan bana haber et, tamam mı? Ama ben bunun katil araba mevzusu olduğunu sanmıyorum. İmkansız arkadaşlar. Peki Franklin, madem öyle düşünüyorsun o zaman öyle yapalım. Lakin sen katil arabayı ilk bulduğun yere falan git bir bak. Oralarda mı? Şayet oralardaysa demektir ki cinayeti o işledi. İyi madem Michael, o zaman ben gideyim. Yani bakayım katil araba dönmüş mü dönmemiş mi? Arkadaşlar ben çok sanmıyorum ya. Katil arabalık bir iş değil gibi. Ben şunu buradan alsam bir şey olur mu lan? Benim araba pert ya. Açık zaten. <laughs> Bizim arabanın aynısı. Şöyle dönelim. Aç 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 aç. Polis kardeşim polis. Aç aç. Memur bey çekilir misiniz? FBI. Arkadaşlar şimdi hemen gidelim ve katil arabayı ilk bulduğumuz havaalanına girelim. Bakalım orada katil arabaya rastlayabileceğiz mi? Arabayı fena dağıttık. Bunu dağıtmamam lazım. Bakalım gece yarısı olunca katil araba ortaya çıkacak mı? Yoksa bu tamamen rastlantısal bir olay mı? Aşırı merak ettim ha. Ya kanlar falan var ama ihtimal vermiyorum ya. Bıçak falan var arkadaşlar. Bu cinayeti bence katil araba işlemedi. İmkanı yok. Arkadaşlar havaalanına geldim. Saat bilmem gecenin 2:30 falan. Saat. Niye açılmıyor lan bu telefon arabadayken? Bir dakika. Benimki arabadayken açılmıyor. Aha. Biri bana mesaj atmış. Pictures kim oğlum? Anlamadım. Arkadaşlar saat gecenin 1'i. Bu saatler katil arabanın çıkma saatleri. Bakalım etrafta katil arabayı görebileceğiz mi? Yani Michael'ın dediği çok düşük bir ihtimal ama olsun. Biz katil arabayı şu taraflarda görmüştük değil mi? Arkadaşlar dışarılarda bir yerlerdeydi aynen. Hatta eski böyle büyük bir şey var. Uçak var, kargo uçağı gibi. Onun oralarda görmüştük. Ben çok yanlış yerlerde geziyorum. Arka taraftayız galiba lan, bir dakika. Aa merhaba dostum. İnsan var lan. Merhaba. Şey gördün mü burada? Katil araba falan gördün mü böyle şey kanı falan. Katil.
Akıllı adam uzaklaşıyor. Ben olsam ben de uzaklaşırım. Gecenin bir yarısı böyle siyahlar giymiş bir adam geliyor. Diyor ki katil arabayı gördün mü? Akıllıca. Yani biz buralarda bir yerlerde görmüştük arkadaşlar katil arabayı. Şurayı kıralım. Aynen şu ileride görmüştük. Aynen. Tamam. Şimdi hatırladım. Saatte zaten geldi arkadaşlar. Bakalım katil araba buralarda mı? Bu ışıklar ne parlıyor lan böyle? Bayağı iyi ha. Bakalım katil arabanın ışığı da parlıyor mu? Biz burada görmüştük değil mi? Katil arabayla ilk tanışmamız burasıydı arkadaşlar. Evet. Katil arabayı burada görmüştük. Aynen bakın eski uçak parçası. Katil araba tam buradaydı. Şu an bir katil araba falan göremiyorum ben. Kan sandım lan bir an. Korktum. Siz görüyor musunuz? Ortalıkta bir katil araba yok. Saat kaç? Yok tam saat ama hala katil araba yok arkadaşlar. Allah Allah. Yok ki oğlum. Katil araba falan. Mesaj geldi lan. Ne oluyor? Ya arabada niye telefon açılmıyor? Çıldıracağım. Ne oluyor? Michael'dan geldi. Arkadaşlar ikinci cinayet işlendi diyor. Neredesin Franklin diyor. İkinci cinayet mi? Konum atmış, konum atmış, konum atmış. Oğlum ikinci cinayet işlenmiş lan. Arabadan niye çıkıyorsun Franklin? Binsene. Allah Allah. Yak sirenleri yak. İkinci cinayet işlenmiş arkadaşlar. Uça uça gitmemiz lazım. Uça uça. Arkadaşlar konuma geldim. İşte burası. Aha. Yine ortalık karışmış oğlum, yine karışmış. Dur bu sefer polis gibi girebiliriz. Ne olmuş lan burada, ne olmuş? Oğlum aynı anda iki cinayet lan. Bir gün üst üste iki cinayet. Los Santos'ta bunlar normal değil. Beyler selam. Arkadaşlar. Michael nerede acaba? Merhabalar. Merhabalar, kolay gelsin özel ajan. Michael ne tarafta acaba? Burada değil herhalde. Merhabalar. Aa, onlar röportaj veriyor. Şşş, onları ses etmeyelim. Kolay gelsin, hayırlı görevler. Michael. Michael ne olmuş burada? Oha, 3 kişi ölmüş. Michael. Oğlum Michael yaşlanmış lan. Arkadaşlar Michael yemin ediyorum var ya, katil arabayla uğraşacağım diye yaşlanmış, şuna bak. Michael ne oldu burada? Franklin, sana söylediğimde inanmamıştın. Lakin şimdi kendi gözlerinle gör. Çok fena katil araba diyorum sana, çok fena. Yerlerde teker izleri var. Katil araba yaptı. Yerlerde teker izleri mi var? Katil araba mı yaptı? Ne diyorsun lan, nerede hani? Oha! Hakikaten teker izi var lan. Aa! Ne oluyor lan dışarıda? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Olay çıktı, ne oluyor? Lan! Sakin olun. Dur dur boşver, bizim işimiz cinayet. FBI'ler halleder. Arkadaşlar.
Katil araba lan galiba. Oha. Michael. Oğlum çok alakasız cinayetler lan bunlar. Katil araba birini öldürecekse o ben olurum arkadaşlar. Çünkü katil arabaya yapmadığımız şey kalmadı. Lan niye masum insanları öldürüyor? Bilmiyorum Franklin, bilmiyorum. Lakin buna bir son vermek zorundayız. Yoksa Los Santos'ta kimse kalmayacak Franklin. Herkesi öldürüyor katil araba. Nerede bulabiliriz bunu? Katil arabayı... Valla Michael ne bileyim yani, ben bayağıdır katil arabayla görüşmüyorum. Arkadaşlar nereye gidebilir? Biliyorum. Biliyorum Michael. Biliyorum, senin de benimle gelmen lazım. Olur Franklin, gidelim. Cinayetleri durduracaksa gelirim. Gel Michael gel. Nereye gitmemiz gerektiğini biliyorum, gel. Hemen gitmemiz gereken bir yer var arkadaşlar. Orası da neresi? Elbette ki kanlı garaj. Hemen gidelim. Benim araba nerede lan? Oğlum benim arabayı açtırmışlar ya. Yemin ediyorum var ya. Lan ne kadar hırsızlar ha. 2 dakika mahalle arasında araba koyamıyoruz. Michael! Michael! Bu herif beni takip etmiyor muydu? Michael! Orada la baksanıza. La ne yapıyorsun? Michael! Yukarıda birisi çekiyor. Michael birini gördü. Trevor, burada ne yaptığını sanıyorsun ha? Neyi çekiyorsun? Cinayeti çekiyorum. Neyi çekeceğim lan? Değişik. Kim lan o? Kim? Hain bir düşman mı? Lan. Trevor lan bu. Lan Trevor lan. Lan var ya. Telefonumu bir vurayım, dur dur. Ateş edemiyorum ki arkadaşlar. Trevor malum oynanabilir karakter ya. Neyse Michael gel gel gel. Bırak şunu gel. Geldim Franklin geldim. Psikopat herif. Gel lan gel. Boş ver bırak onu. Deli lan o deli. <laughs> Allah Allah. Gidelim. Atla. Nereye gitmemiz gerektiğini biliyorum. Hemen acilinden kanlı garaja gideceğiz. Ama o ne tarafta kalıyor lan? Bir dakika. Şuralarda bir yerlerdeydi arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle işaretleyelim. Oralarda bir yerlerdeydi. Oğlum ne işi var Trevor'ın orada? Anlamadım ki. Ben de bir başkası sandım. Katil falan sandım. Trevor'mış lan. Neyse. Hemen gitme vakti arkadaşlar. Yapıştır yapıştır. Bunun sesi niye çıkmıyor lan? Ha? Arkadaşlar <laughs> arabanın sesi çıkmıyor lan. Aa! Bu ne lan? Dünyanın en sessiz polis arabası. Evet biz yaptık. Yaptık oldu. <laughs> Neyse. Geldik bakalım. Buralarda bir yerlerdeydi kanlı garaj. Bakalım kanlı garajın etrafında görebileceğiz mi? Burada mı kalıyordu? Şurada mı kalıyordu? Nerede kalıyordu lan? Arkadaşlar Simon'ın dükkanının yanıydı diye hatırlıyorum ama yanlış yerimi işaretledim ben. Değil mi? Simon'ın dükkanının yanıydı. Yoksa bura mıydı lan? Arkadaşlar Simon'ın dükkanının yanı diye hatırlıyorum. Durun bakalım. Ya öyle kaldı aklımda. Kanlı garaja gitmemiz lazım. Yalnız arabanın sesi çıkmıyor. Aynen aynen buradaydı galiba.
Burası mıydı lan? Arkadaşlar ha bir ileri sokak mıydı? Galiba burası ya da bir ilerisiydi. Aynen. Aynen burası. Ha şimdi buldum. Bakalım burada bir değişiklik var. Oha! Buradaki kan yok olmuştu lan. Gel Michael gel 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 gel. Arkadaşlar. Buradaki kan yok olmuştu. Geri gelmiş. Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Şuna bakın. Oha! Lan Michael. Bak bak. Kan görünüyor oğlum ben. Ne oluyor? Michael. Gel gel. Michael da görünüyor mu acaba lan? Michael girsene. Michael girmiyor. Gel lan. Gel gel. Arkadaşlar kan görünüyor, gördünüz mü? Michael. Şş, gelsene. Olmaz Franklin. Çok korkunç görünüyorsun. Ben oraya girmem. Çık lan. La bir şey olmaz, gel. Gel oğlum. Allah Allah. Korkunç görünüyorsun diyor. Arkadaşlar. Yalnız hakikaten lan. Şuna bakın oğlum. Bu ne lan? Arkadaşlar kanlı araba harbiden geri dönmüş galiba. Oha. Lan Michael. Normalde böyle bir şey olmuyordu ha. Vallahi olmuyordu. Oğlum. Kanlı araba geri dönmüş lan. Gel Michael gel. Gel uzaklaş. Michael. Michael bozuldu galiba. Michael. Gel tamam gel, korkma gel. Arkadaşlar Michael şok geçiriyor şu an. Michael gel gidelim gel. Havaalanına tekrar bakmamız lazım. Nöbet tutalım gel. Gel. La. Gelsene. Arkadaşlar yemin ediyorum Michael'ı ezdirecek. Gel lan. Oğlum kendini çiğnettirecek mi? Gelsene. Tamam tamam geldim. Dur sinirlenme. Lan gel. Ne demek sinirlenme? Allah Allah gitmemiz lazım. Michael bu tip ne lan? Arkadaşlar Michael tipe bak. Sivrisinek gibi yemin ediyorum kafasına sıkasım geldi. Neyse gidelim. Dur bakayım arabayla girince ne oluyor? O da kanlanıyor mu? Arkadaşlar. Resmen kanlı garaj lan. Şuna bakın oğlum, araba kan oluyor. Oha. Lan çok iyi arkadaşlar, bakar mısınız? Oğlum çok havalı lan. Neyse gidelim hadi gidelim. Lan var ya Michael, yemin ediyorum alametsin ha. Hadi bakalım. Havaalanı ne tarafta kalıyor arkadaşlar? Aşağıda kalıyor değil mi? Aynen. Aşağı gidip havaalanında pusu kurmamız lazım. Hadi bakalım. Hemen gidelim. Oğlum çok havalıymış lan. Yemin ediyorum çok havalıymış. Havaalanına gidelim bakalım bir. Kanlı araba geri gelmiş. Anlaşılan bize gece mesaisi yaptıracak. Ve işte geldik Michael. Hadi bakalım kaderhane. Allah'ım katil arabayı gördüğümüz yerdeyiz arkadaşlar. İlk defa onunla karşılaştığımız yerdeyiz. Ama bu sefer yalnız değiliz. Arkadaşlar hem siz varsınız, bu videoya beğeni atıyorsunuz, hem de Michael yanımızda. Ya Michael'ın gerçi çok bir faydası yok. Keşke Trevor alsaydım ama olsun olsun. Michael da manevi destek sonuçta.
Bakalım buralarda var mı arkadaşlar? Yani biliyorsunuz biz onunla burada karşılaşmıştık. Allah'ım inşallah buradadır da katil arabayı tarayıp üstümüze alıp sonra kaçar gideriz arkadaşlar. Yani bu katil araba yine sapıtmış. Ya birilerinin kontrolüne girdi ya da bilmiyorum cinlendi yine. Neyse ben onu bir yakalayayım da aklını başına git. Selamünaleyküm abi, katil araba. Lan! Katil araba dedik, katil araba geldi. Lan! Kaçın! Kaç! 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 Durmayın! Katil araba, katil araba! Michael! Vallahi gelmiş, vallahi gelmiş. Kaçın! Adam öldürüyor bu manyak. Kaçın! Kaç lan, kaç, kaç! Şşş! Kaçın oğlum, manyak mısınız? Katil araba lan! Allah! Arkadaşlar! Lan! Lan! Gel! Michael! Oğlum! Yalı kazığı gibi durma. Sık Michael, sık. Ana! Oğlum kudurmuş gibi geliyor lan. Woohoo! Gelme lan! Gelme! Allah! Oğlum masumları kurtaralım dedik de kendimizi nasıl kurtaracağız? Allah! Konuşma konuşma, yardım et yardım et. Geliyor geliyor geliyor. Allah'ım psikopatı geliyor. Abi! Abi ne olur yapma. Ne olur yapma katil araba. Ne oğlum? Lan çatı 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 çatı. Bundan çatıyla kurtulduk arkadaşlar. Çatı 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 çatı. Şuradan mı çıkıyorduk? Nereden çıkıyorduk? Bir çatı vardı. Çatıya çıkmamız lazım. Çatıya çıkmamız lazım. İşte burası, işte burası. Gel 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 gel. Gel Michael gel. Koş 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 koş. Koş lan koş. Gel oğlum, katil araba geliyor. Koş lan. Lan koş lan koş. Salak koş. Öleceksin. Ölecek. Koş. Oğlum çıksana. Bıraktı galiba peşimizi. Arkadaşlar. Ucuz kurtulduk. Michael gerçekten tenekesin. Senin yerine Trevor alsaydım keşke. Ben ne yapayım Franklin, ne istiyorsun? Ne bileyim, biraz daha cevval olmanı. Allah Allah. Trevor olsa yardımcı olurdu. Gel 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 gel. Katil araba peşimizde diyorum oğlum sana ya. Allah Allah. Saklan. Manyak mıdır nedir? Arkadaşlar ondan kurtulduk galiba lan. Kaçabildik herhalde. Ya da bilmiyorum, peşimizi bıraktı. Lan Michael. Yalı kazığı gibi dikilme oğlum, silahın yok mu silahın? Silah çıkart. Franklin. Franklin geliyor. Franklin. Ha şöyle çıkar silah çıkar. Sık. Sık lan sık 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 sık. Yürü yürü yürü. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Allah ben de düştüm. Lan nereye gidiyorsun? Katil arabanın üstüne mi gideceksin? Manyak mısın oğlum? Çık yukarı çık yukarı. Oğlum ben niye indim lan? <laughs> Hiçbir fikrim yok. Lan Michael. Beni de gaza getirdin. Ne yapıyorsun? Lan senin de bir ortan yok. Oğlum şimdi de üstlerine koşuyor. Michael. Lan yiyecek seni katil araba. Michael. Oğlum yapma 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 yapma. Lan lan Michael. Allah sıkıyor vallahi. Ben de sıkayım, ben de sıkayım. Sık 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 sık. Tara Michael tara. İşte böyle işte böyle. Erkek ol erkek ol. Sık. Sık tekerlerine sık. Tekerlerine tekerlerine. Lan dur. Tekerlerine. Tekerlerine sık Michael. Tekerlerine sık, kaçamasın. Tekerlerine. Aha.
Ne yapıyor lan? Michael ne yapıyorsun? Arkadaşlar arabadan birini attı. Vallahi birini attı. Sahibini mi görüyor? Ne yapıyor? Nerede Michael? Nerede? Oğlum ben görmüyorum ki. Michael nasıl görüyor? Michael! Boş ver onu, boş ver onu, boş ver onu. Arabaya atla, arabaya atla, arabaya atla. Tamam tamam, bin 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 bin. Bin. Boş ver sahibini, bin. Orada birisi var lan. Güvenlik o, güvenlik, gel gel. Boş ver gel. Michael güvenliği öldür, güvenlik değil mevzu. Arabanın sahibi gel. Bin bin. Geldim Franklin, geldim. Katil arabayı ele geçirdik. Aynen öyle yaptık. Helal bize, helal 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 helal. Arkadaşlar hemen uzamamız lazım, hemen. Arkadan çıkış, arkadan. Katil arabayı aldık. Tekrardan aldık oğlum, tekrardan aldık. Allah. Kaç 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 kaç. Michael'ı gördünüz mü lan? O kadar eleştirdim eleştirdim eleştirdim. Sonunda içinden birini attı. Arkadaşlar katil arabanın sahibini Michael görebiliyor. Ama biz göremedik. Anlamadım ki. Lan Michael olarak mı gelsek buraya? Resmen katil arabayı ele geçirdik oğlum. Açıl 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 açıl. Tekrardan katil araba bizim oldu arkadaşlar. Allah'ım inanamıyorum. Şşş. Polisler bizi arıyor olabilir. Sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Sus Michael, sus. 40 yılın başı bir işe yaradın. Hemen garaja götürelim arkadaşlar. Hemen. Helal lan Michael. Helal. Yemin ediyorum var ya, sayende katil arabayı paketledik. Şu şöyle yana soksam kaybolur mu? Bence kaybolmaz. Gel Michael gel. Gel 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 gel. Gel aslanım benim. Arkadaşlar yine Franklin Baba ve Michael Baba bir gizemi daha çözdü ve katil arabayı geri getirdi. Michael gel. Gel. Çık oğlum çık gel. Gel sana bir çay ısmarlayayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün şehirdeki bir dizi cinayeti çözdük. Resmen aksiyonlardan aksiyonlara karıştık ve nihayetinde katil arabanın yerini bulduk ve onu geri almayı başardık. Michael gel. Michael biraz garip davranıyor ama bize bayağı yardımcı oldu arkadaşlar. Katil araba aylar yıllar sonra geri döndü ve sonunda onu tekrardan garajımıza koymayı başardık. Böylelikle de videonun sonuna geldik. Katil araba biraz garip davranıyor. Yani bize saldırmazdı normalde. Bizi çok severdi. Niye böyle yaptı hiçbir fikrim yok. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Sizce bizi neler bekliyor? Şehir yine karışmaya başladı. Bakalım bundan sonra neler olacak? O ne lan? Ana! Bizim çapa bak lan. Pitbull olarak kalmış. Neyse olur öyle. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ne diyorsunuz? Bu kanalda GTA görmek hoşunuza gidiyor mu? Şayet gidiyorsa şöyle sağlam bir beğeni atmayı unutmayın. Oğlum first person'da yüzmek çok keyifli lan. Şuna bak. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.